Merhaba millet, Egeyle Diablo oynuyoruz, hoş geldiniz. Bugün Diablo'nun gizli level olan Whimsyshire'a gideceğiz. Whimsyshire biraz şey bir yer, renkli bir yer, My Little Pony tarzında bir yer. Oyunun renkli grafiklerine eleştiri olarak, yani çok eleştiren insanlara bir karşılık olarak yapmışlar.
Old Tristram. Diablo himself once walked this place.
Sesi kısmayı unutmuşum. Hemen bunu %8 yapalım. Heh. Şimdi size oraya nasıl gideceğinizi göstereceğim. Bir staff yapmak gerekiyor. Staff of Herding diye bir şey gerekiyor. Ekim arkadaşımız zaten yaptı bunu. Cathedral'den Black Mushroom almak gerekiyor. Ondan sonra Leoric's Manor'dan Leoric's Shinbone almak gerekiyor. Bazaardaki satıcı kızdan Wirt's Bell bu Act 2'de. Caverns of Frost diye bir yer var. Onun boss'u Chiltara'dan Gibbering Gemstone diye bir şey çıkması lazım. Act 2'deki Oasis'te bir dungeon'daki chest'ten Liquid Rainbow ve son olarak da oyun son bosslarından Izual'dan düşen Staff of Herding'in planı lazım ki bunu Blacksmith'e vereceğiz, yaptıracak. Bunlar çok pahalıya gelen ve düşürmesi çok uzun süren şeyler. Haberiniz olsun. Bu staff varken arkadaşlar elinde şimdi Old Ruins'e gelince Tristram'ın orada Old Tristram Road kısmındayız şu anda. Böyle bir yer çıkıyor, böyle bir adam çıkıyor. Ghost of the Cow King. İnek kralın hayaleti. Sağ olsun Ekim Şah yaptı. Kendisi gitmeye kasıyormuş ve topluyormuş malzemeleri. Ben uğraşamıyordum.
We see you have brought the item.
O da bulmuş ve işte beraber gidelim falan dedi.
That is good.
Ben de tabii kabul ettim hemen.
We are utterly pleased.
Şimdi gideceğiz ve renkli renkli bir dünyaya girmiş olacağız.
You're a cow. Cows don't talk. Unless... Has my disintegrate spell been working on my wits instead of my enemies?
And you are a stinking bag of flesh with no fur. Ha ha, touche. This is no time to be silly. The level of sparkling happiness and rainbows awaits you.
<laughs> Sparkling Happiness ve Rainbows. O da güzel.
You mean the cow level?
Diablo 2'de cow level diye bir şey vardı.
No!
İneklerle dolu bir gizli level'dı.
Now,
Oyunda hatta Diablo 3'te cow level diye bir şey yok diye altta şey çıkar.
move along.
Tip çıkar tipler kısmında. Ona da bir gönderme var tabii burada. Şimdi gidiyoruz Whimsyshire. <laughs> Ve evet, böyle bir yer. <laughs> Buraya gelirken yani buranın zorluğu Act 4 zorluğunda. Barbarımla geldim bu arada tabii. Act 4 zorluğunda olduğu için ki gerçi Barbarım burası için fazla iyi ama olsun. <laughs> Çok güzel bir yermiş ya.
İşte eğer erken gelirseniz ölme olasılığınız yüksek. Zaten hani Act 4'te alıyorsunuz Izual'dan şeyi de. Dolayısıyla hani bir anlamı yok daha erken gelmenin. Harita çok çok şirin harita. Sağ üstten haritaya bakın. <laughs> İnanılmaz. Bayağı güzel olmuş. Happy Cloud. Mutlu bulut. <laughs> Ay, gerçekten Blizzard bambaşka bir firma ya. Çok güzel bir tepki vermişler yani. Bakalım düzgün boss falan da var mı burada? <laughs> Kurbağa var. Aa, Rare çıktı. Bakalım bu kadar mıydı? Bitti bu kısım. Sağdan gidelim. Müzik de güzel. Adamlar yapmış. Bir de achievement alıyorsunuz tabii. Bu da ayrı bir güzellik. Oo, yok daha bitmedi. Şu altta da bir yer varmış. Evet, gezelim bol bol. Her şeyini görelim. Ruby iyidir. Şurada gizli bir şey mi var? Yokmuş. Pembe ayıcıkları keselim. Pembe unicornları da keselim. Unicornların soyunu <laughs> tüketiyoruz. <laughs> Pink Rainbow Unicorn.
More fury.
Page of Jewel Crafting. İyi iyi, ben satarım bunları. Aa, heh. Mushrooms. Bayağı büyük bir level'mış. Gerçekten bu kadar büyük olmasını beklemiyordum ama.
I need fury.
Döve döve <laughs> gidelim. Aha! Rare var. <laughs>
Not enough fury.
Bastard Sword da aldık. Aa, bunlar da şey Health Orb. Health Orb yerine Cupcake koymuşlar. Happy Cloud. Bir daha Happy Cloud. Çok ilginç bir yermiş gerçekten. Lovely Present falan. Evet, Diablo'yu eleştirenlere en ilginç cevabı böyle vermişler hakikaten. Yok, dönmeyelim. Daha gidilecek yerler var. Gelmişken gezmek lazım. Üst tarafta gitmediğimiz yer var. Sonra da lootlardan ne çıktı onlara bakalım. Ben muhtemelen onları Auction House'da satacağım. Şu anda paralı versiyon hala açılmadı ama altına satışlar gayet güzel işliyor. İyi paralar da veriyorlar iyi itemlara. Özellikle ben daha çok sürümden kazanmayı tercih ediyorum. Ucuza ucuza koyuyorum itemları. Yani normalde burada oyun içinde 300'e satacağım item aslında orada 4-5 bine gidiyor işte. Ben de öyle satıyorum. Ki hemen satılıyor ucuz koyunca, öyle 20 bin yerine 5 bine koyunca, hem de o 5'er bin 5'er bin bir sürü item satınca çok güzel para birikiyor. Oradan da kendiniz ayrıca başka item falan alabiliyorsunuz, yani gayet işe yarayan güzel bir yer.
Not enough fury.
Onu kullanmakla ilgili videoda paralı versiyona çıksın, ondan sonra göstereceğim. Bir tane daha <laughs> Zarax the Betrayer, hain Zarax.
Still recharging. I need fury.
Ama şey çıktı be. Orada başka boss mu vardı yoksa? Burası da bitti. Bakalım daha üst kısım var ya, kocaman yermiş valla. Pot of Gold. Happy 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 cloud. Bayağı malzeme çıktı yani. Bu arada 1600 falan DPS'im var sanırım şu anda. Bayağı iyi oldu. 45 level'dayım. Nightmare modun yarısı bitti. Act 3'e geçiyorum. Barbar'da. Büyücüyle videolarım da gelecek tabi ama sürpriz video olarak bunu koymak istedim önce.
I need more time.
Amanın. Amanın. Ekim ne yaptın? Adam şov yaptı. Gökten bir şeyler yağdırdı ama yani. Kaçmayın, kaçmayın.
More fury.
Isırmayacağım. Oy, önce dondurdu sonra kafalarına meteor yağdırdı. O da güzel. Allah, inventory de olacak yakında. Böyle bir dungeon gibi yapmışlar aslında burayı da. Bakalım.
More fury.
Tabii bu arada normal modda gittik. Nightmare'de gitmek için ayrıca bir şeyler yapmak gerekiyormuş sanırım. Bir ek bir şey koymak gerekiyor galiba. Öyle bir şey demişti Ekim, tam emin değilim ama. O anda artık Diablo 2'den falan araştırıp bakabilirsiniz. Sonra da lootlarımıza bakarız. Takıldım, geçemedim. <laughs> Çok değişik olmuş. Böyle bir hack and slash oyunu ilginç olurdu hakikaten. Pokemon hack and slash falan yapsalar böyle bir şey olur herhalde. Yani renk skalası olarak. Oo. Salata yaptım orada.
Guide my hand. Not enough fury.
Şimdi bu şey Whirlwind Fury harcıyor. Ama her vurduğunda bir Fury almanı sağlayan bir eklenti geldi, rün geldi. Onu aldığımız böyle pasa dönebiliyorsun etraf kalabalıksa. Çok da işe yarıyor tabi. Bakalım bakalım. Gidelim, yukarıda ne var? Burası bağlantı yolu zaten galiba. Ama burası da bitti. Sacred Ring'i alalım. Bayağı sağlam loot da veriyor yani hakikaten. O açıdan takdir ettim. Bitmek üzere gibi ha. Bu tarafı bitti. Soldan gideceğiz. Burası da bitti.
Galiba başladığımız yerde bir yer kalmıştı işte aşağıda şurası. Oraya da bir bakalım. <laughs> Tipe bak ya. <laughs> Mutlu bulutların tipi efsane olmuş yalnız. Çok hoşuma gitti gerçekten. İki tane rare item da düşürdük. Acaba başka neler var? Şuradan gidelim ve bakalım. Whimsyshire. Evet, bir şey yokmuş. In the Land of Killer Unicorns diye bir şey. Tristram'a dönüyorum. Ve işte renkli oyun böyle olmaz, oradaki gibi olur demiş adamlar resmen. Bakalım neler var.
What is your deepest wish?
To serve my order valorously.
Oh.
You sound disappointed.
Çok da satılacak bir şey yok da.
Wish is to be incredibly wealthy and surrounded by beautiful women. Yours is simply...
Hep düşük level şeyler. Neyse, rare'lara bakalım. Bunları satsam da bir şey olmaz ya. Neyse, şunları 4'er binden 3'er binden satarım. Bunu satarım. Bu da rare, bunu satarız. Bunu da 1000'e falan satsam. 1000'e değilse 1000 çok azdı. 2000'e falan satışa çıkartabilirim. Magic Ring de gider. Yalnız 10 tane açık arttırma limitiniz var. Onu doldurursanız başka bir şey koyamıyorsunuz. O yüzden haberiniz olsun. Dikkatli olmakta fayda var o konuda. Bitmeden satamazsınız. Stash'e koymak gerekiyor.
Benim stash. Böyle. Bunlar hala Demon Hunter'ıma bıraktığım şeyler. Bunlar gemler işte, güzel güzel. Bu da uzun süre level 45'e kadar beni idare eden şu, yani bu mavi olan gelene kadar beni bu kılıç idare etti. İşte onu da şey yaptım. Birine satacağım. Bekletiyorum <laughs> level atlasın diye. O zaman kendinize iyi bakın ve DPS'iniz bol olsun.